Malatya'da yaşayan Pektaş ailesi ilk bebekleri olan Safa'nın daha iki buçuk aylıkken S M A hastası olduğunu öğrenmesi ailenin adeta yıkımına neden oldu. Bu andan sonra çocuklarının hayata tutunması için büyük çaba gösteren Pektaş ailesi şimdilerde zamanla yarışıyor. Ama bu yarış sadece ailenin değil, hayırseverlerin de katkı vermesi gereken bir sürece dönüştü. Minik Safa'nın hayatta kalması için herkesin desteğe ihtiyacı var.
S M A hastası çocukların dramı sürüyor. Bu anlamda Malatya'da yaşayan Pektaş ailesi de benzer bir süreç yaşıyor. Sağlık çalışanı Pektaş ailesinin ilk bebekleri olan Safa, iki buçuk aylıkken hastalık süreci başladı. Valilik onaylı izin alarak kampanya başlatan Pektaş ailesi bir aylık süreçte gerekli miktarın ancak yüzde dokuzuna ulaşabildi. Başta Pektaş ailesi, sağlık çalışanları, dostları ve komşuları Safa bebeğin hayata tutunması için seferber oldu. Hayırseverlere ve yetkililere çağrıda bulunan baba Fethi Pektaş, eşiyle birlikte sağlık çalışanı olduklarını belirterek Safa'nın yaşaması için herkesin desteğine ihtiyacımız var dedi.
Safa'nın sizlerin desteğine ihtiyacı var. Beş buçuk aylık bir bebek zamanla yarışıyor. Çok şükür trakeostomisi ya da entübelik bir durum yok. Elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyoruz. Ama zaman işliyor. Zamana karşı savaşıyoruz. Bu savaşta sizlerin desteğine ihtiyacımız var.
Ee, Safa bizim ilk bebeğimiz, ilk ve tek çocuğumuz. Ee, ilk teşhis konduğumuzda gerçekten çok etkilenmiştik ee, ve hala zor süreçlerden geçiyoruz. Ee, Safa'nın iyileşmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var bizim. Birçok bebek kampanyasını bitirdi ve ilacını alıp sağlığına kavuştu. Onlar arasında Safa'nın da olmasını istiyoruz biz.